Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de şık bir model. Şöyle ilmeklerimizi çıkaralım ve bir sayalım. Evet, bir sayalım ilmeklerimizi. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şöyle bir tane daha ekleyelim, on sekiz. Toplamda on sekiz ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Evet, şimdi modeli ön yüzden kuracağım. Ben şu an modelin alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters öreceğim ve modelimi ön yüzden kuracağım. Şöyle bir sıra ters öreceğim dediğim gibi. Siz dilediğiniz lastiği alt kısmına uygulayabilirsiniz. Ben şöyle bir sıra ters örüyorum ve ön yüzden modeli kuracağım. Lastiğinizi ördünüz diyelim. Arka yüzden bir sıra lastiğin üzerine ters örgü örerek ön yüzden modeli kurabilirsiniz. Bu şekilde daha düzgün duracaktır lastiğin üzerinde model.
Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve modelimi kuracağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği şöyle soldan girerek birlikte ördüm. Birinciyi çıkarıyorum, ikinciyi çıkarmıyorum. Şöyle bu ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Buradaki ilmeğimin de yönünü düzelterek bakın şu şekilde tekrar birlikte bu iki ilmeği örüyorum ve çıkardım. Bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle soldan girerek ikisini birlikte düz ördüm. İlmeğin birincisini çıkardım, ikincisi şişimde kalacak. Daha sonra bu ilmeğimi ve buradaki ilmeğimin yönlerini şöyle sağa doğru çeviriyorum. İkisini birlikte düz örüyorum ve çıkarıyorum. Tekrar bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek örüyorum. Birinci ilmeğimi bıraktım, ikincisi şişimde. Daha sonra bu ilmeğimle buradaki ilmeğimin şöyle yönlerini düzeltiyorum. Yani yönlerini sağa doğru çevirdim. İkisini birlikte düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi yine soldan girerek ikisini birlikte ördüm. Birini bıraktım. Diğer ilmeğimi şöyle yönünü düzeltiyorum. Arkasındaki ilmekle birlikte şöyle ikisini örüyorum düz olarak. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Birini bıraktım. Yönünü düzelterek arkasındaki ilmekle birlikte ilmeğimi ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Kalan iki ilmeği düz örüyorum. Evet, modelimizi kurmuş olduk ön yüzden. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde bütün ilmekleri ters örüyoruz. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Yalnız bu modelde dikkat etmeniz gereken şey kenar kısımları. Onun dışında herhangi bir zorluğu da yok. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Şu anda tabii ki çok anlaşılmıyor modelimiz. Şimdi modeli bir kez kurduk. Kaydırmalı bir kez daha kuracağız.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Az önce e, direkt iki tane ilmeği düz örmüştüm. Şimdi modeli kaydırabilmemiz için bir ilmek düz öreceğiz. Ondan sonra bir arttırma yapacağız ve yine ilmeklerimizi iki iki alacağız. İki ilmeğimi birlikte soldan girerek ördüm. Birini çıkardım. Bu ilmeğimle buradaki ilmeğimin yönlerini düzelterek ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Birinci ilmeği çıkardım. Diğerini de yönünü düzelterek ikisini birlikte şöyle ikisini birlikte düz öreceğim. İpim ayrıldı. Onu düzelteyim. Evet. Tekrar arttırmamı yaptım. İkisini birlikte düz ördüm. Birini çıkardım. Diğerinin ve arkasındakinin yönlerini düzelterek ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırdım. Yine aynı işlem. Bunu çıkarmıyoruz. Yönünü düzelttim. Diğerinde yönünü düzelterek ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Birini çıkardım. Diğerinin yönünü düzelterek şunu da düzeltiyoruz. İkisini birlikte düz ördük. Şimdi başlarken şurada arttırma yaptığımız için burada yapmıyoruz. Direkt kenar ilmeğimi örüyorum düz olarak. Dediğim gibi modelin e, tek şaşırabileceğiniz yeri e, dip ve baş kısmı. Buralarda dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında herhangi bir zorluğu yok. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, şimdi e, modeli iki kez denedik. Bir kez daha deneyelim birlikte. Kuralım modelimiz, kafanız karışmasın. Nasıl ilerleyeceğine bakın diye. Şimdi tekrar bu birinci sıranın tekrarını yapacağım. Kenar ilmeğini aldım. Arttırma yapmadan direkt bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Birini çıkarıyorum. Diğerinin ve arkasındakinin yönünü düzelterek ikisini birlikte düz örüyorum. Şimdi arttırma yapıyorum. Bu ara kısımlara gelecek bu sefer ajurlarımız. İkisini birlikte düz ördüm. Birini çıkardım.
Şöyle ilmeklerimin yönünü düzelttim. İkisini birlikte düz ördüm. Arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bu ilmeğimle bunun şöyle yönlerini düzelttim. İkisini birlikte düz ördüm. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi birlikte soldan girerek ördüm. Bu ilmekle bu ilmeğimin yönlerini düzeltip ikisini birlikte düz ördüm. Arttırmamı yaparak kalan iki ilmeği düz olarak örüyorum. Model kendini iyice belli etti zaten. Arka yüzde kenar ilmeğinden sonra bütün ilmekleri ters örüyoruz. Modeli toplamda üç kez birlikte denedik. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli size bir de şöyle büyük bir parçada göstereyim. Kamera arkasında ben denemiştim modelimizi. Daha iyi anlayacaksınız büyük parçada modeli. Evet, kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim ve modeli daha da güzel gösterdi. Yani lastik isteyen bir model arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Evet. Modelimiz bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Bence bu renge de çok yakıştı modelimiz. Arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda ben şöyle bebe yünüyle çalıştım. Dilerseniz daha ince koton iplerle de deneyebilirsiniz modeli. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.